Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
Faaliyet gösteren gruplardan beşinin katıldığı, altı temsilcisi bulunan siyasi partinin katıldığı. Yani karşıda denizin içinde gördüğünüz e, köşkte esas edelim. Tabii Türkiye'de Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi için e, önemli fikirler ortaya koydular. Şunu çok rahat söyleyebilirim. Çok farklı fikirleri olmakla birlikte alamayacak kadar önemli, hassas bir konu olduğu. Bunun için de mutlaka nitelik başka bir dilin Türkçenin yanında resmi dil olmasının talep edilmesi gibi feshetme süreciyle ilgili kendisinden beklenen adımları diğer bütün partilerin temsilcileriyle de bir araya gelerek son görüşmelerimizi geçtiğimiz hafta yaptığının altını çizmek isterim. Yine burada ele görüşlerinin alınması ve ısrarla söylediğimiz şey bir üçüncü göze ihtiyacı olması gerekir. Bunu da bu dikkati özellikle sizlerden de sizin bu konudaki yönlendirmesi açıkçası hiçbir e, siyasi grupta bu işi e, kendisince e, Demokrat Parti'ye, Türkiye İşçi Partisi'ne, Emek Partisi'ne, Hüdapar'a bu bir siyasi seçeneklerden birisi değildir arkadaşlar. Artık Türkiye için hayat memat meselesi mesabesinde olan bir zaruret. Tam bunu söylüyoruz. Bir gün sonra Diyarbakır'da o rezalet ortaya çıkıyor. üç beş tane adam orada e, ağza e, alınmayacak sözler. De facto komisyonlardan birisidir. Şimdiye kadar on kez bu tür komisyon kurulmuş. Değerli dostlar, değerli arkadaşlarım, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada bu davetimizi kabul edip bizimle beraber kahvaltı sofrasını paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Burası bildiğiniz gibi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı Florya e, Sosyal Tesisleri ve Atatürk Köşkü. E, yirmi Ekim'de açtık burayı. Uzun yıllar tamiratı, tadilatı devam ediyordu. Tarihi binalar olduğu için bilim kuruluyla e, uyumlu bir şekilde sürecin tamamlanması gerekiyordu. Çok şükür e, gayet güzel bir noktaya geldi. E, ve burada da ilk sefer, e, açılış günü dışında ilk sefer misafir ağırlıyoruz. Ve bu toplantının bir de böyle bir tarafı var. Şu karşıda denizin içinde gördüğünüz e, köşkte esas tarihi yapı orasıdır. Oradaki e, e, tamirat da devam ediyor. Atatürk'ün özellikle hayatının son döneminde kullandığı, çok sıkça kullandığı bir mekan. Burada e, resimlerin, o tarihi resimlerin de çekildiği mekan burası. Ümit ediyorum ki e, en kısa süre içerisinde de e, bunun e, tamamlanması, oradaki restorasyonun da tamamlanması mümkün olur.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben müsaade ederseniz bir beş on dakika açılış yaptıktan sonra soru cevap faslıyla sohbetimize devam edelim. Tabii Türkiye'de Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi e, Komisyonu e, gerçekten önemli, tarihi bir e, görevi üstlendi. Ve bugün itibariyle de on altı toplantısını geride bırakarak e, önemli bir e, fonksiyon icra etti. Bundan sonra da artık nihai noktaya e, doğru geliyor. E, Hem komisyon çalışmaları başladığı günden itibaren hem de Terörsüz Türkiye çalışmaları iradesi ortaya konulduğu günden itibaren Türkiye'de bizim medyamızın vermiş olduğu desteğin de fevkalade önemli olduğunu e, ifade etmek isterim. Hemen hemen medyadaki kuruluşlarımızın tamamına yakını e, büyük bir destek verdiler. Meselenin tarihi bir e, kardeşlik ve barış e, fonksiyonu icra edeceğini e, bilerek uyumlu bir şekilde bu sürece destek verdiler. Bundan dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle komisyonun kurulmasından itibaren e, bazı ilkeleri hep beraber kararlaştırarak yola e, koyulduk. Bunlardan bir tanesi açıklık, şeffaflık ve katılımcılık ilkeleriydi. <clears throat> Yani Türkiye'de toplumun farklı kesimlerinden insanların gelip e, sivil toplum kuruluşlarının, e, devlet görevlilerinin, e, efendim e, bu konuyla ilgili birebir bu konudan e, mağdur olan e, ailelerin e, geldiği, dinlendiği yaklaşık yüz otuz dört sivil toplum kuruluşu e, kanaat önderi tem-, temsilcisinin dinlendiği çok geniş bir dinleme e, süreci ortaya çıktı. Şunu çok rahat söyleyebilirim. Çok farklı fikirleri olmakla birlikte buraya gelip katılan komisyonda fikir beyan edenlerden hiçbirisi biz bu süreci istemiyoruz, bu süreç ol-, olmasın diye e, bir e, beyanda bulunmadı. Herkes coşkuyla bu meselenin <clears throat> bir an evvel bitirilebilmesi için e, önemli fikirler ortaya koydular. Bazılarının somut teklifleri oldu. Bunların hepsini kayıtlara aldık ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin e, zabıtları içerisinde yerini aldı. Sadece iki toplantı konunun hassasiyeti dolayısıyla basına kapalı yapıldı. Diğer bütün e, toplantıların hepsi de basına açık bir şekilde yapıldı. Tabii bu sürecin bu kadar e, dikkatli yürütülmesinde, bu kadar da önemli bir noktaya gelmesindeki temel etkenlerden birisi komisyonun yapısıdır. E, komisyon Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, faaliyet gösteren gruplardan beşinin katıldığı, altı temsilcisi bulunan siyasi partinin katıldığı, yani on bir partinin katıldığı elli bir milletvekillik bir e, çalışma e, grubu oldu. Ve burada asla partilerin kendi gündemleri, e, kendi e, siyasi tercihleri, öncelikleri üzerinde e, bir gündem oluşturmadan İnsanlar çok farklı fikirlere sahip olmakla birlikte medeni bir şekilde, büyük bir demokratik olgunlukla herkes fikirlerini ifade etti, e, müzakereyi gerçekleştirdi. Bu bakımdan temsil gücü oldukça yüksek bir komisyon olması, e, yani yaklaşık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen e, siyasi iradenin yüzde doksan beşinin temsil edildiği bir e, gruptan bahsediyoruz. Ve tabii bu grupla karar alırken de en baştan itibaren yaptığımız şey, aldığımız karar, bunun sadece elli artı bir ile kararların alınamayacak kadar önemli, hassas bir konu olduğu, bunun için de mutlaka nitelikli çoğunlukla kararların alınması gerektiği, yani beşte üç çoğunluk üzerinde ittifak e, kurularak e, yola devam edildi ve önemli bir noktaya kadar geldi. Tabii burada ana konular e, ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi e, kardeşlik e, meselesidir. E, Türkiye'de e, bu süreç aslında Türklerle Kürtler arasında bir barış süreci değil. Aslında devlete karşı mücadele eden terör örgütünün silahlarını bırakmasını ilan etmesiyle birlikte başlayan e, bir e, sürecin parlamento tarafından e, dikkatle izlenmesi sürecidir. Dolayısıyla burada herkesin, hemen herkesin kardeşlik vurgusu yaptığı, Türk-Kürt kardeşliği, Türk bu ülkede yaşayan insanların arasındaki birlik ve beraberlik vurgusunu yaptığını altını çizmek isterim. Bu fevkalade önemli bir meseleydi. Bir diğer husus ise bu süreç bir pazarlık süreci değildir. Aşağı yukarı katılanların kahir ekseriyeti bu kanaatte olduklarını ifade ettiler. Öncelikle sürecin başlangıcı terör örgütünün İmralı'dan yapmış olduğu açıklamalar ve bu açıklamalara terör örgütünün de bütün bileşenleriyle birlikte uyacağını ifade etmesiyle birlikte başlayan bir süreçtir. Dolayısıyla e, herhangi bir şekilde örgütle e, devlet arasında bir pazarlık söz konusu değildir. E, bugüne kadar da yok, e, olmamıştır ve örgütün de maksimalist taleplerle gündeme gelmediğini zaten kamuoyuna yapılan açıklamalarla da e, biliyoruz. Örneğin federasyon gibi, e, e, bir takım ayrıcalıkların te- tesis edilmesi gibi, başka bir dilin Türkçenin yanında resmi dil olmasının talep edilmesi gibi bazı taleplerin gündeme gelmediğini biliyoruz. Dolayısıyla bunun bir e, pazarlık süreci olmadığı, e, devletin iradesi, terörsüz bir Türkiye'yi kurma iradesine ile birlikte terör örgütünün de kendisini feshetme süreciyle ilgili kendisinden beklenen adımları atmaya başlaması. Henüz tamamının tamamlandığını e, ifade etmek edecek noktada değildir, değiliz ama özellikle yirmi altı Ekim açıklamasıyla birlikte, yani artık Türkiye sınırları içerisinde hiçbir şekilde terör faaliyeti yapılmayacağına ilişkin açıklamayla birlikte konu yeni bir safhaya, yeni bir merhaleye gelmiştir. Dolayısıyla bu meselenin de çok önemli olduğunu, toplumumuzun da büyük kesimlerinin buna bu şekilde baktığının altını çizmek isterim.
Yine burada ele alınan e, e, konular e, çerçevesinde, müzakere süreci içerisinde e, çokça dile getirilen hususlardan birisi artık Türkiye'nin teröre karşı ödediği bu maliyetleri bir daha ödememesi gerektiği, başta insani kayıplar olmak üzere on binlerce insanın öldüğü, binlerce şehidimizin olduğu, çok ağır bedeller ödediğimiz bu süreçte Türkiye'nin de e, herhalde bendeniz iki bin on üç yılında bazı akademisyen arkadaşlarla bir çalışma yapmıştık. O zamanki terörün maliyeti bir nokta üç trilyon dolardı alternatif maliyetleriyle birlikte. E, bugün bunu güncellemek lazım. E, şahsi kanaatim bunun en az iki katına çıktığıdır. Türkiye'nin bu kadar ağır bir maliyeti ödememesi konusunda hemen hemen toplantıya katılan herkesin e, ortak bir e, e, anlayışı, yönelişi olduğunu ifade etmek isterim. Tabii ki bu çerçevede de terörsüz Türkiye'nin kurulmasıyla birlikte bunun sadece Türkiye ile kısıtlı kalmayacağı, bütün bölgede de terörsüz bir iklimin oluşmasına fevkalade büyük katkı sağlayacağı konusunda da e, büyük oranda e, buradaki müzakereler sırasında bir anlayış birliğinin olduğunu ifade etmek isterim. Ayrıca şunun da bu başından itibaren de söyledik ama müzakereler devam ettikçe, parlamentodaki görüşmeler, dinlemeler devam ettikçe şunu gördük ki e, gerçekten bu bir Türkiye modelidir. Özellikle akademisyen arkadaşlarımız, uzmanlar gelip anlattıkları e, dünyanın farklı yerlerindeki çatışma çözümleri modelleriyle kıyasladığınızda e, bizim geldiğimiz nokta, şunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Hadi bir Ekim iki bin yirmi dörtten alın sürecin başlangıcını. beş Ağustos iki bin yirmi beşten değil, yani komisyonun kurulduğu tarihten değil, e, bu sürecin başladığı, e, niyetlerin ortaya konulduğu tarihten itibaren alırsanız oldukça kısa bir süre içerisinde başka çatışma çözümleri örneklerine kıyasladığınızda yedi yılda, dokuz yılda, beş yılda gelinen noktaya Türkiye bu kadar kısa bir süre içerisinde gelmiştir. Hiç şüphesiz bu konuyla ilgili geçmiş uygulamaların, defaatle yapılan, ortaya konulan denemelerin de çok önemli bir birikimi olduğunu biliyoruz. Ama sonuç itibariyle hız ve kararlılık, baştan beri vurguladığımız şey, bu sürecin hızla ve kararlılıkla sürdürülmesi lazım. Ee, geniş müzakere ilkesi, yani sadece belli çevrelerin görüşünü değil, e, geniş olarak toplumun e, görüşlerinin alınması ve ısrarla söylediğimiz şey, bir üçüncü göze ihtiyaç yok, bir arabulucuya ihtiyaç yok. Türkiye bunu kendi imkanlarıyla, kendi siyasi olgunluğuyla ortaya koyabilir ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu komisyonumuzda esas itibariyle Türkiye modelinin en önemli bileşenlerinden birisi oldu, en önemli ayaklarından birisi oldu. E, bir daha bir dış güce, bir üçüncü gö- göze ihtiyaç duyulmaksızın süreci millet adına takip edecek bir e, komisyon olarak bugüne kadar geldi.
Tabii başından itibaren e, söylüyoruz, bundan sonraki süreçte çok daha dikkatli olmamız gerekir. Bunu da bu dikkati özellikle sizlerden de sizin bu konudaki yönlendirmelerinize de ihtiyacımız olduğunu ifade etmek isterim. Bu süreçle ilgili evet siyasette büyük bir konsensüs var. Bir an evvel terör meselesini geride bırakalım. Şartlar olumlu ilerliyor ama sonuçta bizim istediğimiz kadar olmasın diye çabalayan, bir kenarda bir köşede bekleyen iç ve dış bazı unsurların bu süreci zehirlemek için, sürece zarar vermek için e, provokasyonlar dahil her türlü çabayı ortaya koyabilmesi muhtemeldir. Buna karşı da uyanık olmak e, gerektiğini e, ifade etmek isterim. E, bir başka önemli e, özelliği ise bu komisyonun aşağı yukarı toplumun bütün kesimleri dinlenmiştir. Devlet yetkilileri konuyla ilgili bakanlarımız geldi. Milli İstihbarat Teşkilatı e, Başkanımız geldi. İnşallah bu hafta Perşembe günü yine İçişleri Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız gelip en başta yaptıkları sunumla bugün arasında neler oldu, hangi adımlar atıldı bunları anlatacaklar. Çok geniş bir e, e, devlet yetkilisi, yani bu konuyla ilgili olan arkadaşlarımız, Aile Sosyal Politikalar Bakanı, Adalet Bakanı e, olmak üzere, e, bu e, Dışişleri Bakanımız olmak üzere gelip anlattılar. E, bir başka ilgili grup ise mağdur yakınlarıydı. Başta şehit ailelerimiz, gazilerimiz olmak üzere, Cumartesi anneleri, Diyarbakır anneleri ve Barış anneleri gibi bu süreçte hakikaten mağdur olmuş olan kitleleri, temsilcileri geldiler ve görüşlerini büyük bir açıklıkla ortaya koydular. Hukuk camiamızı, barolarımızı e, ve hukukçuların kurmuş olduğu derneklerin fikirlerini e, onları da almış olduk. Tabii bu konuda siyasi tecrübe sahibi olan e, insanları da dinledik. E, özellikle e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu ve benzer konulardaki tecrübelerini paylaşmaları bakımından geçmiş dönem meclis başkanlarımızın gelip komisyonla e, bilgi vermeleri, görüşlerini ifade etmeleri fevkalade değerli ve anlamlıydı. E, ayrıca ekonomi ve iş dünyasına ilişkin e, kuruluşların hemen hemen e, yani ana akım kuruluşlarının tamamı geldiler, görüşlerini ifade ettiler. Akademiden arkadaşlarımız ve uzmanlar e, geldiler. Kanaat önderleri, başta Doğu ve Güneydoğu Anadolu olmak üzere e, birçok e, çevreden kanaat önderleri geldiler, S T K'lar geldiler ve görüşlerini ifade ettiler. Kadın ve gençlik e, kuruluşları da e, ayrıca insani yardım kuruluşları da bu e, konu içerisinde görüşlerini paylaştılar. Şimdi gelinen noktada artık yavaş yavaş bu komisyon çalışmalarının e, toparlanması sürecine giriyoruz.
Burada bundan sonraki adımda bizim en baştan beri söylediğimiz, zaten sürecin buraya kadar gelmesini sağlayan en önemli husus örgütün ben silahları bırakıyorum ve kendimi tasfiye ediyorum ilanıdır. Şimdi bunun örgütün gerçekten silahları bıraktığının ve kendisini tasfiye ettiğinin tespit ve tescili bundan sonraki aşamanın en kritik noktasıdır. Yani bunu biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak yapacak durumda değiliz. Milli Güvenlikle ilgili kurumlarımızın, başta Milli İstihbarat Teşkilatı ve Milli Savunma Bakanlığı unsurlarının, evet örgüt kendisini feshetmiştir, sahada ciddi bir silahsızlanma sağlanmıştır diyerek bu tespiti yapmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin konunun gerektirdiği bir takım yasal düzenlemeleri gerçekleştirmesi mümkün olabilecektir. Bu çerçevede bizim komisyon olarak e, üzerinde durduğumuz konu ise bundan sonraki temel gö- e, görevimiz raporlamadır. Yani konu neler konuşuldu, genel bunun perspektifi nedir ve bundan sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'deki bu kurulan komisyon e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na hangi teklifleri sunacaktır? Bunları e, arkadaşlarla da diğer e, bütün partilerin temsilcileriyle de bir araya gelerek e, son e, görüşmelerimizi geçtiğimiz hafta e, yaptık ve onlar da hazırlıklarını yapacak ve sonunda bir raporu ortaya koyacağız. Son olarak şunu ifade etmek isterim. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu komisyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, evet bir anayasa komisyonu, bir plan bütçe komisyonu gibi daimi bir komisyon değil, işte geçici e, olarak kurulmuş, yasayla kurulmuş bir komisyon değil. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha evvel defaatle görülen, teamül gereği kurulan defakto komisyonlardan birisidir. Şimdiye kadar on kez bu tür komisyon kurulmuş. iki bin on dokuzuncu dönemde, yirmi ikinci dönemde, yirmi üçüncü, yirmi dördüncü dönemde, yirmi altıncı dönemde buna benzer komisyonlar kurulmuş. Anayasa uzlaşma komisyonları kurulmuş, başka konularda komisyonlar kurulmuş. Bu komisyon meclis teamüllerine uygundur. Türkiye'nin hukuk sistemine uygun bir komisyondur. Zaten öyle olmasa bugüne kadar gelmesi e, mümkün e, olmazdı. E, ayrıca bazen şöyle bir yanlış algılama da ortaya çıkıyor. Bu komisyon yasal düzenlemeleri yapacak, bu komisyon anayasa düzenlemeleri yapacak. Hayır değil. Bu komisyon niteliği itibariyle, tanımı itibariyle tavsiye niteliğinde kararlar alan bir komisyondur. Ama bu kadar büyük bir siyasal katılımla komisyonun oluşması ve ondan sonra şimdiye kadar bütün kararlarımızı e, hemen hemen ittifakla aldık. Şimdi bu kararı da ittifakla alırsak bu zaten bir siyasi çerçeveyi, bir perspektifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de e, söylemiş olacak, göndermiş olacak. E, Ümit ederim ki önümüzdeki dönemi e, kısa bir süre içerisinde tamamlayarak e, bu tarihi e, misyonu, Türkiye'nin önüne çıkmış olan bu fevkalade önemli bir e, gelişmeyi başarıyla kendi adımızla tamamlayarak meclisin e, genel kuruluna çalışmalar yapılmak üzere gönderilir e, ve kazasız belasız bu süreç atlatılır. Şunu söyleyeyim, yani ben şahsen ilk andan komisyonla ilgili kısmı söyleyeyim. Kurulduğu andan itibaren çalışmalarda beklediğimizden, öngördüğümüzden, şahsen benim öngördüğümden çok daha uyumlu, çok daha dengeli bir çalışma ortaya çıkmıştır. Ve e, e, açıkçası hiçbir e, siyasi grupta bu işi e, kendisince yönlendirmeye, provoke etmeye ya da işte bir şekilde e, buradan siyasi rant elde etmek için adımlar e, atmaya çalışmamıştır. Ben bu komisyonun buraya kadar gelmesinde e, çok büyük katkıları olan, e, başta e, Ahlat'ta yaptığı konuşmayla sürecin önünü açan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bunu bir devlet politikası haline getiren Sayın Cumhurbaşkanımıza, sürecin önünü açma konusunda e, büyük riskler alarak tarihi bir sorumluluğu üstlenen Sayın Devlet Bahçeli'ye, e, bu komisyona e, kendi partilerinden temsilciler e, vererek komisyonun çok partili bir şekilde çalışmasına vesile olan e, Sayın Özgür Özel'e, Yeni Yol Partisi'nin grup başkanına ve e, diğer oradaki orayı oluşturan partilerin genel başkanlarına, DEM Parti'nin e, eş genel başkanlarına ve parti yöneticilerine, e, tek tek buraya temsilcilerini gönderen e, diğer bütün siyasi partilere, e, Demokrat Parti'ye, Türkiye İşçi Partisi'ne, Emek Partisi'ne, Hüdapar'a ve diğer e, komisyonda yer alan e, Yeniden Refah Partisi'ne e, teşekkür ediyorum. Bu tarihi bir komisyondu. Biz baştan beri şunu söyledik. Gelin görüşlerinizi, itirazınız varsa da burada söyleyin. İtirazlarınızı da kayıt altına alın e, ve böylece Türkiye'nin bu tarihi sürecini e, hep beraber başarıyla yönlendirelim. E, ümit ederim ki şimdiye kadar geldiği gibi bundan sonra da büyük bir olgunlukla ve sonuç alıcı e, adımlarını atarak, yani iyi bir raporla meclise e, kendi görüşlerini paylaşarak komisyon e, bu anlamda üzerine düşen e, sorumluluğu yerine getirir. Çok teşekkür ediyorum. Sorularınız ve katkılarınızla da e, müzakereyi devam ettirebiliriz.
Evet, çekiyoruz efendim. Tamam. Tamam.
Tamam.
Teşekkür.